Belki de başladı, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bak hayırlı akşamlar yazmış.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Önce ben isim okuyayım mı?
Enes hoş geldin. Evet, isim okuyacağım. İsimleri okuyacağız, evet. Okuyalım. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Canlı yayında beraberiz. İyiyim Mehmetciğim, sen nasılsın? Aleykümselam King. İsimleri okuyalım dilerseniz. Merhaba abi, İlkim. Hoş geldin.
Ben okuyayım kenardan.
Aynen.
Hı?
Evet, sen oku isimleri inşallah.
İlayda Ali A S M R, Efecan Sarı Süleyman, Mehmet Kaan Mert, Batuhan Kılıç, Mert Soluk, Berat Kurtuluş, Aydın ailesine selam olsun. Ebrar Sezer,
Edis de oku.
Edis, Ali Deniztan, Yusuf G. Mukbeng,
Trabzon'da selam olsun kardeşim benim.
Oflu Serhat Özdemir, Tay-
Enes Boyraz sana da selam olsun.
Tayfun Oğuz, Cemre Şahin, Arda Şahinli, Efe Kahraman, Mert Yalçın, Ayfer Vural, Yağmur Vural, Yasir Öztürk, Ayşenur'un Dünyası, Cellat otuz altı, Sefa Demirciler, Ramazan Gürbüz, Mustafa Efe Şallak.
<laughs> Gel buraya gel gel. Gel mama gel gel gel. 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 Gel buraya gel. Gel.
Bir de Zeynep vardı galiba.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, hepinize selam olsun.
İsimler bu kadar.
Ee, Nurum oradan şey selam, afiyet olsun hepinize.
Bakacağım bir dakika.
Size de afiyet olsun. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Çay içelim. Okuyor musun lan? Oku, sesli oku.
Abi günde bir video atsan olur. Abi ismini okudum, teşekkürler.
Abi günde bir video atarsam var ya ben yüz on kilo olur, yüz yirmi kilo olurum vallahi, Allah korusun.
Allah razı olsun.
<laughs>
Beni de okur musun? Deniz Burçak Saruhan. Ses kaliten çok iyi abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Selamünaleyküm abi demiş Batu Kılıç.
Aleykümselam Batu kardeşim.
Adımı oku. Can Doğukan Karasu. Abi örnek aldığım bir A S M R kanalı var mı?
Yok, ben kimseye örnek almıyorum.
Gün
Kendim doğal, yani doğal olmaya çalışıyorum.
kızının e, kanalı diş tedavisi bittiğinde diyor ona mı devredeceksin diyor.
Ee, kızım aslında diş tedavisi çok uzun sürecek. Yani tel falan takılacak. Şu anda daha tel takılmadı. Onunla da beraber yapacağız ama yani bakalım inşallah.
Yusuf Ayberk Yılmaz okuduk.
Azerbaycan'dan selam.
Iğdır'a da selam olsun. Azerbaycan'a da selam olsun.
Yaşın kaç demiş. Batu Kılıç. Adım okur musun demiş, okudum. Yemek yerken seni de kenarda açıyorum abi, çok iyisin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Semih de, Semih'e de söyledik. Iğdır'dan selamlar. Abi o kadar acıyorsun. Tamam da nasıl? <laughs>
<laughs> Kardeşim ben çocukluğumdan beri alışkım acı yeme.
Adım Semih demiş. Hmm, en iyi A S M R kanalı demiş. Oku adı o. Adana Büyükşehir Belediyesi. Bu sefer dürüm ye demiş. Günlük video at dayı ya demiş birisi. Benim de adımı okur musun? Doğukan Akyüz.
Ramazan Gürbüz okudum kardeşim.
Semih. Ee, en iyi A S M R kanalı demiş. Sizi böyle ailece görsek.
Teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Merhaba abi demiş. Kombini yap.
Merhaba kardeşim benim. Konya'ya da selam olsun.
Adı ne kızının demiş Zeynep Azra.
Zeynep Azra şu anda eline aldı. Gel kızım.
Kurmuşsun. Hmm. Çocuklarınız çok tatlı demiş.
Teşekkür ederim.
Merhaba abi, beni hatırladın mı? Melisa Yılmaz demiş.
Hoş geldin Melisa.
Hmm. Nerelisiniz?
Tekirdağlıyım.
Selamun aleyküm gömücü abi demiş Murat.
Aleykümselam kardeşim.
Benim de ismimi okur musun? Kombini yap demiş. İsmini bilmiyorum. Dayıların dayısı demiş İbrahim.
Eyvallah İbrahim.
Nerede oturuyorsunuz? Tekirdağ'dan selamlar demiş.
Kokoreç yiyeceğim kardeşim. Kokoreç de yiyeceğim inşallah.
Süleyman Paşa Zafer Mahallesi'ndeyiz.
Sırayla inşallah. Hepsini yiyeceğim.
Merhaba abi demiş Zehra Şencan.
Merhaba güzel kardeşim.
Ramazan Gürbüz teşekkürler abi demiş.
Rica ederim.
Merhaba from Brazil demiş. En sevdiğim yemek, en sevdiğin yemekler nedir demiş Enes Poyraz. Vallahi sen bütün yemekleri seviyorsun.
Ben tabii. Sinop'a da selam olsun güzel kardeşim.
Acı seversin değil mi demiş. Çok seviyorum de.
Acıyı sabah kahvaltısında bile yiyorum.
De Tojo T V söylüyorum. Benim de adım oku demiş çünkü. Naz abi merhaba demiş.
Kayseri'de de selam olsun kardeşim benim.
Kokoreç yer misin? Yiyecek zaten.
E zaten Tekirdağlıyız abi. Tekirdağ'da bekleriz abi yazmış. <laughs> Tekirdağlıyız zaten kardeşim benim.
Ya, abi yandakinin kilosu kaç? <laughs> Diyor. Kaç kilosun Hamza sen?
Onları hatırlamıyorum.
Teşekkür ederim hepinize.
Çok hızlı gidiyor. Göçmen misin yoksa Tekirdağlı mısın?
Tekirdağlıyım. Annem Edirneli, babam Tekirdağlı, dedem de Tekirdağlı. Orijinal Trakyalıyım yani.
Tekirdağ, Tekirdağ bekleriz abi. Zaten Tekirdağ'dayız. Kayseri'den selam demiş. Abi on numara yemek yiyorsun.
Aleykümselam.
En kaliteli kanallardan birisin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Abi şırdan da yer misin? Evet söyledi. Bakalım.
Şırdanı şimdi şu anda bir bumbar videosu çektim. Bumbardan sonra inşallah yani bumbardan şırdancı şimdi e, şırdancı Kuzu kesmem lazım dedi.
Ozan Akın'a selam olsun.
Kuzu kestiği zaman şırdan dolması yapacak bana. Söyledim kendisine. O yaptığı zaman onu da yiyeceğiz inşallah. Şırdan da yiyeceğiz.
Ardahan'dan selamlar demiş. Ardahan'dan. Çiğ köfte A S M R yapar mısın?
Lipa, Peru, Amerika, Derus. Amerika. Amerika'da mı? Ruha. Bak Amerikalılar da izlemeye başladı biz artık.
Tekirdağlı olduğunu biliyorum. Biliyorum da orada oturduğunu bilmiyordum abi demiş.
Eyvallah kardeşim.
Kayseri'den selamlar.
Kayseri'de selam olsun.
Senin yüzünden kilo aldık, iştah açıyorsun demiş.
Vallahi ben de kilo aldım.
Enes Poyraz. <laughs> Senin kilon kaç demiş.
Benim kilom yüz ona doğru gittik. yüz sekizlik yüz on olmuşuk.
Made in Trakya.
<laughs>
Malatya'dan selamlar.
Malatya'ya da selam olsun bizden.
Aa, ben de diyorum bu yakınlık nereden kan çekmiş demiş İrem.
Eyvallah.
Abi şive, şiveli konuşuyor musun? Çok severim beya oraları. E,
Biz de severiz be ya.
dayım ellerinden öperim, Allah'a emanet ol demiş Emir.
Bak bu da geldi.
Videoların çok güzel diyor. Abi benim için analı kızlı yer misin lütfen? Çorba oluyor herhalde analı kızlı.
Analı kızı çorba mı?
Yaparız.
Çorba da evet, çorba da yapacağız inşallah.
Hmm.
Arkadaşlar çok şey var yani, hepsini sıra sıra yavaş yavaş yiyeceğiz inşallah hepsini.
Mumbar videosu ne zaman gelecek diyor.
Mumbar videosu pazartesi akşamı veya salı akşamı olabilir.
Meslek nedir?
Mesleğim normalde kuaförüm.
Bahçıvanlık yapıyor.
Bahçıvanlık yapıyorum şu anda, site görevlisiyim. Elimi kırdım. Elimi kırınca kuaförlüğü bıraktım. Motorla kaza yaptım.
Kilo ver bence. Fazla kilo kalbe zarar.
E, kilo vereceğiz.
<laughs> İnşallah verir.
<laughs>
Kızan sana benziyor demiş. Abi Denizli'den selamlar.
Eyvallah. Denizli'ye de selam olsun.
Börekli videon çok güzeldi.
Tokat'a da selam.
Kaşar peynirli.
Tokat'a da selam olsun.
Tavuklu pilav A S M R yapar mısın?
Tavuk pilav yapacağız. Ee, kızarmış tavuk da yapacağız.
İbrahim bir okumadım benim mesajı yengeme demiş. Abi döner A S M R.
Döner de yapacağız inşallah. Yap, hepsini yapacağız. Yavaş yavaş Allah'ın izniyle. Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var.
Abi okur musun yazıyor. Allah bahtınızı açık etsin. Çok hızlı gidiyor ama ben de bakayım.
Yani şeyler de çok hızlı gidiyor. Maşallah çok iyi yani.
Eşini gösterir misin? Yok, ben göstermek istemiyorum kendimi.
Eşimi görmek isteyen şeyi seyretsin. Serap Ezgi'yi <laughs> seyretsin orada.
Serap Özgü değil, Paköz.
Serap Paköz pardon. Serap Paköz.
Malatya'dan selamlar. Abi benim için analı kızı yer misin? O tekrar geldi. Bir bütün tavuk yer misin? Onu da düşünüyor.
Bütün tavuk yiyeceğiz inşallah.
Et kavurma unutma.
Et kavurma kardeşim işte yani bak bunlar hep hani masraf masraf masraflı şeyler bunlar işte.
Para, <laughs> para lazım, para lazım. Yavaş.
Yani yani inşallah yapacağız.
Şunlara dikkat et.
Yavaş yavaş yapacağız. Yani şu anda en masrafsızlarını yapmaya çalışıyoruz.
Küçük kız kaç yaşında?
Aleykümselam kardeşim benim.
Bir yaşında şu anda.
Bir yaşında. Küçük kızımız bir yaşında bak.
Abi benim yorumumu oku, et kavurma demiş Ozan Ozan.
Et kavurma tamam kardeşim onu da yiyeceğiz.
Abi oğlun sana çok benziyor maşallah.
Teşekkürler.
Ezgi Beren merhaba demiş. Manisa'dan selamlar abi.
Aleykümselam. Bizden de Manisa'ya selam olsun.
Batuhan Demir abla beni oku demiş. Okudum.
Batuhan Demir sana da selam kardeşim.
Abi nasılsın diyor.
Çok şükür iyiyiz.
Çiğ köfte A S M R.
Hepiniz iyi olun inşallah. Çiğ köfte yaptık. Çiğ köfte bir daha yaparız.
Çocuklarım
Adana'ya selam olsun güzel kardeşim.
Muğla'dan selamlar.
Büyük kızım on iki yaşında.
Abi büyük kızını çok seviyorum. Nerede? Nazlı demiş. O şu anda odasında.
Odasında.
Kanka biz de buradayız. Selamlar. Orçun Altan <laughs> Akın.
Orçun Altan hoş geldin. <laughs> Dostum benim.
Abi beni de okur musun? Bayram Çevik.
Orçun'um lüferleri unutma. Lüferleri, lüferleri de yapalım. <laughs>
M S P delisi. Okudun mu bizi demiş. Nerede oturuyorsun? Tekirdağ Süleymanpaşa. Çok hızlı geçiyor yalnız. Bengü Uyanık abla beni de okur musun?
Melisa, e, Tekirdağ Süleymanpaşa kardeşim. Tekirdağ'da oturuyoruz. Tekirdağlıyız.
Küçük kızım çok tatlı. Güzel bir aile maşallah.
Teşekkür ederiz.
Abi ben Sivaslıyım demiş Ozan.
Sivas'a da selam olsun. Sivas köftesi istiyoruz. Bekliyoruz. Sivas köftesi bekliyoruz. <laughs> Sivas'ın köftesi de meşhur. Tekirdağ'ınki de meşhur.
Azerbaycan'dan selamlar.
Azerbaycan'a da bizden selam olsun kardeşim benim.
<laughs> Altan aklımda kanka. Tuzda eşkine yapacağız demiş.
Tamam.
Hayır. Hayır onları yemesin. Al sen bakayım şunu. Maş, Bengü demiş. Maşallah çok seviyorum sizi. Abi seni sonradan keşfettim.
Biz de sizi seviyoruz.
İyi de keşfettim demiş. Ramazan Gürbüz.
Teşekkür ederim.
Favori A S M R kanalım, kanalım sensin. Yemek yerken seni izlemezsem olmaz.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Teşekkürler demiş.
Biz de hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hepiniz sayenizde bu yerlere geliyoruz.
Hmm. Abi bir yıl Tekirdağ'da okudum. Manyak bir şehir.
Güzeldir Tekirdağ.
Kaç yaşındasın?
Artık otuz sekiz.
Eşinin kardeşi ne oldu?
O maalesef daha ondan bir haber yok.
Maalesef yok. Hiçbir haber yok. Evet.
İnşallah daha iyi olacak.
O bizim yüreğimizin yarası oldu artık. P S üç bilgiler okudum şimdi seni. Çok hızlı geçiyor.
B S üç bilgiler çok hızlı geçiyor kardeşlerim benim.
O yüzden Niğde'den selam.
Erzurum'a da selam olsun inşallah. Niğde'ye de bizden selam olsun inşallah.
Dilek Erdoğan okudum.
Çiğ köfte gelecek inşallah. Çiğ köfte de yapacağız. Bir kere yaptık, bir daha yaparız.
Er, Erzurum'dan selam.
Yağmur Palat adını okudum. Sana da selam olsun. Güzel kardeşim benim. Zehra Şencan teşekkür ederiz kardeşim.
Yağmur, evet.
Allah razı olsun.
Abi mini benim yerime ısırsana.
Isırayım mı?
<laughs> Isırma.
<laughs> Neresinden? Kıçından mı? <laughs>
Isırma sakın. Edirne Havsa'dan selamlar.
Hafsa'ya da selam olsun Trakya.
Çok seviyoruz Edirne'yi biz. Adımı okur musun demiş. İnanç Yazgan.
İnanç Yazgan selam olsun kardeşim.
Abla sağ ol. Eyüp'ten selam abla.
Oyun kanalım yok kardeşim.
Aleykümselam kardeşim. Almanya'dan selamlar. Hmm.
Almanya'da selam olsun.
Yurt dışına çıktım mı hiç?
Almanya'daki kardeşlerimize de.
O çıktı. Biraz o çıkalım. <laughs>
Tekirdağ Merkez Süleymanpaşa.
Tantuni gibi çiğ köfte arası çiğ köfte yap abi demiş.
Çiğ köfte arası çiğ köfte. E tamam olur, onu da yaparız inşallah.
Antep'ten selam.
Onu da yaparız.
Abi Beşiktaş kazandı haftaya.
Beşiktaş mutluyuz.
Bilseniz iyi olan kazansın.
<laughs> Beşiktaş kazandı inşallah.
Yalnız şunları verme ona. Boğazına takılacak. Hayır bak verme.
Hı, hı. Hı, hocam, bunu yiyeyim, gel.
Şunları yesin. Allah bahtınızı açık etsin. Allah razı olsun.
Allah razı olsun cümlemiz inşallah Allah batımızı tutsun.
Annenin göz rengi ne? Benim mavi. Yani beni soruyorsa eğer. Bir tutam kombin. Oku, yani okur musun demiş. O yüzden okudum.
İnanç Yazgı. Selamlar kardeşim.
Malatya'dan selam. Kız çocuğu istiyorum. İnşallah eşimle nasip olur. İnşallah. Allah her, isteyen herkese nasip etsin.
İnşallah, inşallah kardeşim. Allah gönlüne göre versin inşallah.
Hmm. Ne demiş? Bir kere normal video çek. Nasıl normal?
Normal nasıl? Anlamadım.
Kahramanmaraş'tan selamlar.
Oy!
Zehra Şencan.
Kahramanmaraş'a da selam olsun bizden.
Ee, babam Galatasaraylı, annem ablam Beşiktaşlı diyor.
Çok güzel. <laughs> Ulan dur! <laughs>
Karşılıklı aboneleşmek isteyen abla beni bir daha okur musun? P S üç bilgiler. Bursa'dan selam.
Bak bak bunları yiyor ya.
Hangi takımlısın? Beşiktaşlı.
Beşiktaş. Hmm.
Makarna A S M R yapar mısın? Burgu makarna salçalı. Valla bugün
Bugün salçalı makarna yapmış Nerom. Sağ olsun. Vallahi yedim. Keşke dedim video yapsaydık bunu. Bayağıdan beri salçalı makarna yemiyordum. Ama salçalı makarna yapalım. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti.
Şeyma Nur Yılmaz adım okur musun dedi.
Şeyma Yılmaz.
Okudum.
Selam.
Hmm.
Baklava bir çeker misin?
Almanya'dan selamlar. İst- İstanbul'da mı oturuyorsunuz?
Baklava da çekeceğiz kardeşim.
Yok Tekirdağ.
Tekirdağ'da oturuyoruz.
Eleman lazım mı gelip çalışayım? <laughs> Yok valla beni çalıştırıyor.
<laughs>
Sakarya'dan selamlar. Nerelisiniz? Tekirdağ.
Sakarya'da selam olsun.
Baklava çeker misin? Valla baklava çekecek ama <laughs> öyle çek.
Azerbaycan'a da selam olsun. İsmimi okur musun?
Bak tıkanıyor bak. Bu, bunu verme bunu.
Satranç oynamak. Selim. Selim Kurt. Selam olsun kardeşim.
Abla sen bir dizide mi oynamıştın? Şu hayır canım.
Ya o dizide oynasa ne işimiz var böyle bir şey.
Ben kardeşimi aramak için kanala çıktım sadece.
<laughs> Dizide değil, kanala çıktı kardeşini aramak için. Kardeşi kayıp.
Kardeşim kayıp iki buçuk seneden beri. Sen benim moralimi düzelttin. Allah da senin moralini daim etsin inşallah. Antalya'dan selam. Musakka A S M R yapar mısın? Yaparız.
Musakka da yapacağız.
Yani
Yapacağız inşallah. Baklava da yapacağız.
sen Nerom'un anlamı ne demek? Nergis demek. <laughs> Ben söyleyeyim.
Kendisi eşimdir.
<laughs>
Ona ben Nerom diyorum.
Tamam. Çok övgü seviyorum. <laughs>
Heyecanlandı. <laughs>
İsmini oku. Hüseyin Bro. Doğan, Doğan Özer.
Relax bro. Tabii ki izledim kardeşim. Kaçar mı? Beşiktaş maçı kaçar mı ya?
İnşallah kardeşin, kardeşin inşallah bulursun demiş.
Maçtan sonra yapıyoruz canlı yayını. İnşallah kardeşim, inşallah.
Artık ölüsü dirisi bilmiyoruz artık, Allah ne nasip ettiyse. Batuhan. Dersim biter bitmez seni izliyorum demiş Ozan Ozan.
Teşekkür ederim Ozan kardeşim benim.
Adımı okur musun? Zeponia Roleplay. Ömer, ha, o Ömer adını söylemiş Ömer diye.
Bak nasıl çekiyor ya. Bak nasıl çekiyor.
Pardon.
Dur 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 sana bunu, bunu versem yer mi? Nerom.
Bir yüzünü görseydi.
Nerom bunu yer mi?
Hayır ya, verme onu.
Bunu?
Batuhan.
Bu yer mi?
Ver.
Al. Al bunu yer.
Abi senin ismin ne?
Benim ismim Abdullah Ceylantaş.
Ayaklarım uyuştu.
Instagram adresimde, Facebook'umda Abdullah Ceylantaş.
Çek. Bir dakika. Hmm, Malatya'ya bir bağlantı var mı? Yok.
Malatya'da bağlantımız yok. Malatya'daki bağlantımız sizsiniz.
Ne tatlı çocuklarımız var. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ablamın adını ölmüş ablamın adını okur musun İlayda, Allah rahmet eylesin.
İlayda Allah rahmet eylesin kardeşim.
Aydın ailesine selam yollar mısın?
Aydın ailesine selam olsun.
Denoleys. Abla adımı okur musun demiş. Ee, çok hızlı geçiyor.
Çok hızlı geçiyor, okuyamıyoruz ya. Ailesine selam olsun dedik.
Denoleys yani okudum zaten.
Denoleys. Ablamı ne?
Yok.
Çok hızlı gidiyor hakikaten ya.
Kaç çocuğunuz var? Üç.
Nergis abla videodaki yemekleri hepsini sen mi? Evet. Evet.
Yani satın aldıklarımız da var.
Satın aldıklarımız var tabii yani. Satın aldıklarımız var ama normal evde yapılanları eşim yapıyor tabii ki.
Ama çoğunu ben yapıyorum.
Abi BİM'den çıtır A S M R yapar mısınız? O çıtır A S M R BİM'den de zaten.
Çıtır A S M R yaptık evet ama bir de K F C'den yapacağız.
Kova.
K F C'den de yapacağız.
Bir parayı bulalım birazcık. <laughs> Mercimekli köfte, mukbang.
K F C'den de yapacağız. Mercimek köftesi de yapacağız. Yani bunların hepsi aklımızda.
Ee, evet.
Ama yavaş yavaş yani birden olmuyor hepsi.
Poyraz Avcı. Adımı okur musun demiş.
Ay.
Mukbang çeker misin? Valla şu anda zaten habire yiyorlar onlar çekerken.
Şu anda mukbang olmuyor mu?
Ama tabii böyle bilmiyorum nasıl olduğunu.
Tamam. Sessiz ortamda tabii mukbang daha iyi olabilir. Mukbang
Sohbeti yavaşlatabiliyor olmalısınız.
Anne acıyor.
nasıl yavaştır? <laughs> Sen yemesene.
Biz çok da tecrübeli olmadığımız için. Ver bakayım şunu da.
Ya çok tecrübeli değiliz arkadaşlar yani bu konuda.
Artık yeter.
Yavaş yavaş işte yapmaya çalışıyoruz.
Bir dakika abi sizi çok seviyorum be ya. Sevmediğim yemeği bile sevdiriyor abi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hepinize afiyet olsun. Benimle beraber yediğiniz için teşekkür ederim.
Adımı okur musun? Osman Güngör.
Osman Güngör, selam olsun kardeşim benim.
Hayat nasıl?
Eyvah eyvah, burası çok battı.
Temizleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Vallahi.
Eyvah.
Ya çok tatlı bir ailesiniz.
Gaziantep'ten selam. Gaziantep'e de bizden selam olsun. Baklava bekliyoruz Gaziantep'ten.
Adımı Osman Güngör okumuştuk.
<laughs>
Türkiye'nin geleneksel ev yemeklerini çek.
Tabii ki ev yemeklerini çekeceğiz.
İleriye doğru benim
Ya, aynen zaten ev yemekleri çekeceğiz. Teşekkür ederiz.
düşüncem de var ama bakalım.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim kardeşim benim.
Doğan Özer, Poyraz Avcı adım okumuşsun dedim. Para kazanıyor musun? Vallahi daha kazanmadık.
Daha para kazanmadık.
Hep içeriden gidiyor.
Yani pin kodu gelmesi lazımmış. Pin kodu gelmedi. Yapamadık yani para kazanmayı yapamadık. Bir türlü beceremedik.
Emir Akyüz.
Olacak inşallah. Olmazsa sizlerden yardım isteyeceğim. İnşallah bana destek olursunuz yani bu konuda.
Adana böreği A S M R yapar mısın? Onu ben
Adana böreği nereden bulacağım kardeşim? Adana'ya mı geleyim? <laughs>
bakarız internetten yapabiliyoruz.
He, olabilir, öyle olabilir aynen.
Oku, tarafımız sıcak yoksa kombini açık. Vallahi bizde soba yanıyor.
Emir'cim, Emir'cim sen cansın. Allah razı olsun güzel kardeşim benim.
Bizde doğalgaz da var, soba da var.
Emir Akyüz.
Kuzinemiz var.
Soba yakıyoruz burada. Kuzine sobası var. Odun yakıyoruz, odun.
Doğalgaz da var ama onun, sobadan da vazgeçemiyoruz tabii.
Aynen, soba bizim her şeyimiz.
Görüşürüz, ben gidiyorum.
Abi kaç yaşındasın? Yanındaki oğlum mu? Evet.
Adana böreği A S M R yapar mısın? Tamam kardeşim, yani bakarız internetten nasıl oluyorsa yapmaya çalışırız yani.
Hmm. Şuradan söylemiştik zaten.
Şırdanı söyledik.
Para kazanman için Google AdSense başvurdunuz mu?
Tamam başvurduk, şey yaptık.
Başvurdum.
Pin kodu gelecek. Pin kodu gelmedi yani, gelmiyor pin kodu.
Eskişehir'den selamlar.
Bakalım artık, bilmiyorum. Pin kodu olmadan da hani adres doğrulamayınca da para kazanamıyormuş.
Minik kız bir yaşında. Zeynep şu anda yerdeki artıkları yiyor.
Trakyalıyım be ya.
Baksana Allah'ım çıldırdım.
Teşekkür ederim. Hepiniz cansınız. Aleykümselam İlker Aydın.
Ayşenur'un dünyası.
Ayşenur'un dünyası selam.
Yengenin adı Nergis.
Aleykümselam Mert Bey.
Don, dondurma desteği.
Sana da hayırlı akşamlar güzel kardeşim benim. Dondurma yaz gelsin yapacağız. Dondurma da yapacağız inşallah.
Kestane kebabı yer misin?
Kestane kebap sobanın üstünde yapıyorum ama yani A S M R'ı nasıl yaparım bilmiyorum.
Kestane kebabı nasıl bir şey?
Kestane kebap işte sobanın üstünde yapıyorsun ya. Benim yaptığım kestane kebap işte o.
Allah Allah.
Kestane kebap yemesi sevap.
Abi sen bir on iki yaşın ne ya? Gitti. Adamı ça- çağırın. O gelmez o. Şu anda çıkmak istemiyor. Kaçtı çünkü. Niye böyle gidiyor ya? Ben kafamda.
Çok hızlı gidiyor maşallah ya.
Onu yavaşlatabiliyorsun dedi ama biz çok bilmiyoruz onu.
Nasıl yavaşlatacağız bilmiyoruz ki. Nasıl yavaşlatacağız?
Bunlar tekrar tekrar isimler geri döndüğü için öyle oluyor bence.
Ha, yok be tekrar dönüyor.
Şeyler hani yorumlar.
Hmm.
Türkiye'de mi yaşıyorsun? Evet.
Tekirdağ Süleymanpaşa kardeşlerimizin sizlere doyum olmaz.
Yiğit. Adımı okur musun Yiğit demiş.
Ee, Yiğit selamlar güzel kardeşim benim. Yiyeceklerimiz de bitti. Mukbang. <laughs> Aynen. Yani e, abi Trakyalı mısın?
Şuradan yiyecek.
Evet Trakyalıyım kardeşim. Tekirdağlıyım.
Ağza buruna bak. Ne yaptı o? Hayır. Baksana ne yaptı kendine.
Mumbar videosu var kardeşim.
Nergis abla tarif videosu çekmelisin diyor.
Mumbarı yapacağız. Yani şimdi tarif videosu şöyle e, yemekleri yaparken onu da çekeceğiz videoya. Baştan yemeğe yüklemeyi düşünüyoruz. Sonra yediğim yani o yedi, ilerleyen zamanlarda tabii ki yani.
Ama ilerleyen zamanlarda.
İnşallah.
Ne Merzifon'a gelirsen seni karşılarım abim sağ olasın.
Sağ ol kardeşim benim. Merzifon'a selam olsun. Emir Akyüz.
Baba.
Orman, orman kebabı
Cansın kardeşim benim.
Baba.
yer misin? Yaparız, onu da yaparız.
Baba.
Orman kebabı yapacağız.
Bir şey söyleyeceğim kulağına.
Dur kulağı olmaz şimdi olmaz. Canlı yapıyor.
Yakamoz adımı okur musun demiş çünkü.
Yakamoz selam olsun.
Hmm.
Teşekkür ederim Emir.
Çiftçi misin kardeş? Yok bahçıvan.
Yok. Sitede çalışıyorum. Site görevlisiyim. Sitede çimleri biçiyorum.
Yiğit okuduk. Hmm. Abi parayı ne yapacaksın? Gönlümüzü kazandın. <laughs>
Gönlünüzü kazandıysam yeterli. Teşekkürler.
Şeyma Nur Yılmaz. Tekrardan bir de Cemcel der misiniz demiş.
Cemcel. İyi geceler Ece kardeşim. Sana da.
Orada ne yazıyor onu okuyamıyorum ben şu anda, adımı okur musun diyor ama
Abi üçüncü defadır şırdan yer misin dedim.
alnınız. O dislike atanı bulacağım ya. Yani beğenen beğenir, beğenmem, beğenmeyen beğenmez.
Ya kardeşim şimdi hani videolarımızı beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Yani kötü söz sahibinindir. Ben bunlara hiç üzülmüyorum bile. Hani cevap bile vermiyorum. Yani biz böyle yiyoruz. Bizim tarzımız bu. Yani
Seven kalır, sevmeyen gider.
Seven kalır, sevmeyen gider yani. Bu, bu böyle yani, biz buyuz. Başkası da olamayız. Başkaları hani diyorlar yok Japonlara özeniyorsun, yok Korelilere özeniyorsun. Vallahi ben kimseye özenmiyorum. Kendime özü yemek yiyorum. Herkesin bir tarzı var. Benim de tarzım bu. Elle de yiyorum.
Ters A S M R. Oku demiş, okudum.
Yani yapıyoruz abi işte yani yediğimiz kadar. Olduğu kadar olmadığı kadar yani.
Benim İnanç Yazgan, benim de kanalım var ama artmıyor demiş. İnşallah artar.
İnşallah artar kardeşim. Senin de kanalın artar.
Adım Çağrı demiş. Okursan diye okuduk.
Teşekkür ederiz Merzifon.
Hmm. Namaz kılıyor musun? Kılıyor.
İnşallah, inşallah kardeşim. Allah izin verdiği kadar kılıyoruz.
Teşekkürler abla demiş. Ne demek? Ben dokuz yüz elli yedinci aboneyim diyor.
Teşekkür ederiz kardeşim benim.
Hmm.
Eksik olmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Selamlar. Sizlere doyum olmaz. İnşallah e, pazar günleri e, dokuz gibi gene böyle dokuzda canlı yayın inşallah her pazar açmaya çalışacağız.
İsimleri orada okuyacağız.
İsimleri orada burada okuyacağız isimleri inşallah.
Ya isimleri böyle okuduğumuz zaman daha çok video çekme şansımız daha çok oluyor bizim.
Yani aynen yani şu anda e, isimleri böyle okuduğumuz zaman şimdi videoyu çekeceğiz. İsimler yazıldığı için bekliyoruz üç gün dört gün isimler yazılsın. Şimdi ama böyle pazar günleri isimleri okuyacağız Allah'ın izniyle. Hem pazar günleri canlı yayın yapmış olacağız arkadaşlar. Yani canlı canlı göreceğiz. İnşallah ben de sizi görebilsem ama göremiyorum. Yani hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepiniz cansınız. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar, sağlıklı günler. Koronadan kendinizi çok iyi koruyun. Hepiniz seviliyorsunuz.
Allah'ım emanet olun. Zeynep nereye gitti? Gel bakalım. Gel.